Selam arkadaşlar. Geçen gün YouTube'da bir video izledim. Kayseri Develi'de çekilmişti. Develi cıvıklısı yaptılar. Benim de yapasım geldi evde. Şöyle zoomlar mısın şuraya? Şöyle biraz kuş bakışı. Ürünü görüyor musun? Evet. Okey. Kal öyle. Bu arada yeni arkadaşımıza Toprak Giyotin ismini taktı. Yakıştı bence. Burada kapalısını yaptım. Biraz bafravari, biraz yandı ama. Bu ortadaki arkadaşımız tatlı niyetine yapıyorlarmış orada. Ee, tahin var, ceviz var. Eser miktarda da pekmez döktüm ben.
Hamurunda şeker var mı?
Yok. Develi cıvıklısı bu. Ee, kendisini giyotin marifetiyle keselim. Kaburga eti kullandığım için kuyruk yağını az tuttum. Tamam. Geri çık, bana gel. Bana odaklan, bana odaklan. Evet. Buradan. Ben genelde tatlıyla başlarım ama bu cıvıklının adını veren yağı görmek istiyorum. Biraz sıcak. Çok sıcak lan. Hmm. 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 Bu arada kanalımızın artık bir sponsoru var. D E S Elektronik Güvenlik Sistemleri. Gözünüz arkada kalmasın. D E S Elektronik. Bir daha. Hmm. Afiyet olsun.